Hepinize merhaba YouTube. Bugün TikTok takipçi beğeni izlenme satın alabileceğiniz sosyal medyam nokta com sitesi hakkında bilgiler vereceğim. Sitenin linki açıklama kısmında mevcut. Oradan erişip kayıt olarak sipariş geçebilirsiniz. Şimdi bu dünyanın en ucuz servisleri kategorisinde zaten en başta bu servis var arkadaşlar kategorisi. Burada aşağı doğru biraz indiğimizde yabancı takipçi TikTok, beğeni, izlenme, izlenme gibi servisleri görebiliyorsunuz. Burada servisin zaten fiyatı yazıyor. on dört lira otuz beş kuruş. Piyasadan baya baya uygun. Bu link yerine TikTok profil linkinizi yazabilirsiniz veya direkt kullanıcı adınızı da yazabilirsiniz buraya. Miktar bura size kalmış. Atıyorum on bin adet alacaksanız fiyat zaten aşağıda yazıyor. Buna göre şu para ekle yerinden para ekleyebilirsiniz. Yani bakiye yükleyebilirsiniz hesabınıza. Ondan sonra istediğiniz siparişi geçebiliyorsunuz. Bunun yanında, e, servisin hızı da şu görmüş olduğunuz alanda yazıyor. Her servisin kendi içerisindeki hızı yazmakta burada ortalama olarak. Burada zaten dediğim gibi açıklama kısmında arkadaşlar servislerin detaylı bilgiler mevcut gördüğünüz gibi. Başlama ve tamamlanma süreleri buralarda yazıyor. Bunun yanında en aşağı indiğimizde diğer takipçi, e, kategorilerine uluş-, e, kategorilerine ulaşabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada on iki lira otuz altı kuruşluk da bir servis mevcut. Burada, e, fiyata göre kalitede diyebiliriz. Bu şekilde buradan erişebilirsiniz. Şurada da global beğeni var. Kaydetme de var bu arada. E, videolarınıza paylaşım da alabiliyorsunuz. Etkileşim arttırmak için canlı yayın. Bunun yanında da görmüş olduğunuz gibi yorum alabilirsiniz. Şu mesela özel Türk yorum arkadaşlar. Buradan yorumlarınızı yazıyorsunuz. Ona göre de, e, videolarınıza organik bir şekilde yorum geliyor. Bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere.